Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Granny üç oynayacağız. Sadece Granny ve Slendrina olacak. Tabi isterseniz hepsi olabilir. Yani Grandpa'yı da getirelim. Şimdi hiç oynamadığım için biliyorum azıcık. Ama hiç oynamadım için dedeyi koymadım. Bu arada arkadaşlar bu telefon yavaşlıyor. Galiba öbür kanalımın ismini vermek zorunda olacağım. Öbür kanalımın ismini vereceğim yani. Ama daha kurmadım. Yo, aslında kanalımın ismini vermeme gerek yok. Çünkü şey hmm, şey direkt yani. Ne diyeyim? Ben biliyorum kanalımın şifresini. Şuradan açalım. Biraz hızlı açılsın. Bak gelecek. Gördünüz mü? Reflux is coming. Aşağı gidiyorum. Dışarı gittim. Şöyle bir çıkalım. Kaçmaya bir yer yapalım. Kendimize. Buraya çıktık. Buraya şey lazım. Kibrit. Şu ne var ki orada? Ne bu? Ya okutmuyorlar ki. Onu zaten bilmiyorum. Kanka ölünce telefon çöküyor ya. Aklımı alıyor, aklımı. Aklımı gönlümü dağıtıyor. Eyvah. Geliyor bu. <gasps> Şuradan haydi. Muhammed Resulullah. Çok hızlı. Taş toplayalım.
Tam buraya lazım galiba anahtar. Herhalde öyle düşünüyorum ben. Çekinmeyecek misiniz benden bu şarkı? Var mı? Granny şimdi yok. Hızlı olalım. Yapabileceğim yerlere bakayım. Bu ne? Ne bu? Girelim. Sevki. Sevki yüz kırk dakika. Şeyi açıyor. Tamam, kibrit burada. Kapıdan çıkma. Burada mı? Büyük ihtimal. Silah şeyi burada. İşte. Ne çıkacak? İçinden bok çık. Aa şey. Kapı için dışarı. Ne yapayım? Böyle Do do yaptım. Nereye gidiyorum ben? Çok iyi oldu burada. Oh, doğuşlamak için yer bırakmış. Allah razı olsun be. Ya kim arıyor? Kim arıyor ya? Durun bir dakika. Arkadaşlar pardon. Ee, arkadaşım aramış. Diyor bana bok var mı? Ya bok var değil mi? Yarram. Nerede gördü lan beni bu? Buraya gelemiyor. Lan ben nasıl geri gideceğim? Crossbar lazım. Lan! Asansör varmış. Ne oldu lan? Öldüm.
Aga oyuna ne oldu ya? Bir dakika. Gir çık yaptım. Siyah oldu ekran. Bir daha yapayım. Ne olacak acaba? Şurada çöktü oyun lan. Ana! <laughs> Oyun çöktü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Bitiremedik. Oyun bug'a girdi. Hadi bay bay.